Yönetim kurulunu olağanüstü toplantıya çağırmışsın.
Evet.
Benim ve oğlumun bundan neden haberi yok?
Çünkü buna gerek duymadım.
Arcıoğlu şirketini hala ben yönetiyorum.
Kerim, toplantılara katılmana gerek yok. Kendini buna alıştırsan iyi edersin. Bundan sonra yönetim kurulu toplantılarına ben başkanlık edeceğim.
İnadı bırak. Dengeleri bozup şirket çalışanlarının aklını daha fazla bulandırmayalım.
Bu konuda son derece netim. Kararım da kesin.
Bankaya yüklüce borçlu olduğumuzu düşünürsek eskisi gibi güç birliği yapıp şirketin üzerindeki ipoteği kaldırmamız gerekiyor Selim. O yüzden birbirimizi daha fazla yıpratmayalım. Başa döndük Selim.
Bankaya beraber borçlu olabiliriz. Ama sen hala bana borçlusun. Bunu sakın unutma.